<laughs> Ortalığı batırdım. Herkese merhaba, ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Daha öncesinde videosunu çekmiş olduğum Korelilerin siyah nokta temizleme yönteminden sonra bana çok fazla doğal içerikli yine ev yapımı Kore usulü maske talebi gelmişti. Bugün size kendinizi donuk, cansız ve renksiz hissettiğinizde sizi hemencecik kendinize getirecek Kore usulü mucizevi domates maskesinin tarifini vereceğim. Bildiğiniz üzere domatesin en bilinen özelliği yaşlılık karşıtı olduğudur. Bunun yanında yine domates kan şekerini düzenleyici ve kanseri önleyici çok sayıda antioksidan içerir. Mineral ve vitamin açısından oldukça zengin olduğu için de cilt problemlerini azaltır. Yine domates cildimizdeki elastikiyeti önler, yaşlılık karşıtıdır ve cildimizi güzelce nemlendirip canlılık verir. Şimdi size dışarıdan hazır maske alıp yapmak yerine evde çok basit üç malzemeyle yapacağınız ve çok çok daha etkili olan bir domates maskesi tarifi vereceğim. Hassas ciltler için de uygundur ancak siz ne olur ne olmaz diye kulağınızın arkasına küçük bir miktar domates maskesinden sürüp on beş dakika bekleyin ve test edin. Bundan sonra eğer herhangi bir iritasyon oluşmadıysa tüm yüzümüze uygulamaya geçebiliriz. Ve geçelim malzemelerimize. Bir adet domatese ihtiyacımız var. Normal orta boylu yetiyor. Ondan sonrasında dört kaşık un ve bir kaşık da bal kullanacağım ben. Öncelikle bir domatesi güzelce sirkeli suyla dezenfekte ediyoruz. Sonrasında yeşil sapını alıyoruz ve dilimliyoruz. Bu şekilde göstereyim. Ondan sonra bunları herhangi bir blenderdan geçireceğiz. Ben yine robotu çıkarmaya üşendiğim için shake and take'te yapacağım. Domateslerimi içerisine koydum. Kapağımı kapıyorum. Ve bunları iyice geçireceğim. Domatesimiz hazır. Şimdi normalde unu kapta çırpabilirdim. Ancak topak topak olur diye ben unu da içerisine atıyorum bunu. Balı o şekilde karıştırırım. Bu arada domates suyumuz yaklaşık dört kaşık gibi çıktı. O yüzden de unu dört kaşık attım ben yemek kaşığıyla. Şimdi bunları bir kaseye alıyorum ki benim yüz maskelerimi yaptığım kase genelde bu oluyor.
Gel anneciğim gel. Çık masaya, çık yanıma gel. Şimdi bunu bir kaseye aldım. Şu şekilde göstereyim kıvamını. O kadar güzel bir rengi oldu ki bu arada. Pembe pembe. Şimdi de bir kaşık bal ekleyeceğim içerisine. Bu arada açımı ayarladığım için bunlara çeviremiyorum ama göstere göstere anlatıyorum. Şöyle bir kaşık bal ekliyorum içine. Şimdi bunları iyice karıştıracağım. Ve maskemizin kıvamı şu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Az önce gösterirken döktüm çünkü. Şimdi gelelim yüzümüze uygulamaya. Yüzünüzü iyice yıkama jeliyle köpürte köpürte temizliyorsunuz ve başka hiçbir şey sürmüyorsunuz. Maskemize geçiyoruz. Ben fırçayla süreceğim. Elinizle de sürebilirsiniz ama şu an elime batırmak istemedim açıkçası. Maske birazcık fazla oldu tabii bir domatesten yaptığımız için. O yüzden bunu tek kişi kullanmak zorunda değilsiniz. Evdeki herhangi birine, erkek arkadaşınıza, kocanıza. Ben mesela birazdan Emir'e de uygulayacağım. Normalde bunu boynunuza da uygulayabilirsiniz duştan önce. Fakat ben şu an sadece yüzümü yıkayacağım için yüz bölgeme uyguluyorum. Şimdi maskemi iyice sürdüm. on beş dakika bekleyeceğim. on beş dakika sonra yüzümü temizleme jeli kullanmadan sadece ılık suyla yıkayacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra yüzümü son bir kez soğuk suyla durulayıp geleceğim. Toniğimizi ve nemlendirici kremimizi süreceğiz yine. Jel kullanmadığımız için. Şimdi on beş dakika bekliyorum. Ondan sonrasında yüzümü yıkayıp geliyorum. on beş dakika bekledim. Ondan sonra sadece ılık suyla yıkadım. En sonunda soğuk suyla bir iki kez durulayıp sonrasında temizleme jeli sürmediğim için daha önceki videomda bahsettiğim Effaclar toniğimi sürdüm. Ondan sonrasında nemlendirici kremimi sürdüm ve geldim. Zaten şimdiden cildimin inanılmaz nemlendiğini hissedebiliyorum. Nemlendiriciyi sürmeden önce de cildinizin aşırı nemli olduğunu zaten hissedeceksiniz ve ilk videonun girişine göre yüzümün daha canlı ve renkli olduğunu görüyorsunuzdur şu an. Kesinlikle bu maskeyi kendinizi yorgun, renksiz ve cansız hissettiğinizde yapabilirsiniz. Haftada iki kez yapabilirsiniz. Sadece kadınlar değil erkekler de bu maskeyi yapabilir. Zaten Maske artacağı için evdeki diğer bireylere de yapabilirsiniz bu arada. Yalnız dediğim gibi yapmadan önce lütfen eğer daha önce bu tarz bir maske yapmadıysanız ve cildiniz aşırı hassassa kulağınızın arkasında bir test edin. on beş dakika bekleyin. Herhangi bir iritasyon olmazsa ondan sonrasında bütün yüzünüze uygulayın ve on beş dakika bekleyin. Evet, bugünlük size evde yapacağınız üç basit malzemeli mucizevi Kore maskesini paylaştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ve denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.